Denizli Cerrahi Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Profesör Doktor İlker Solmaz, yaşam kalitesini olumsuz yönde etkileyen bel fıtığı ağrılarına ameliyatsız ve kesisiz bir şekilde son vermenin mümkün olduğunu söyledi.
Bel ağrısında kullanılan çeşitli enjeksiyon yöntemleri belin pek çok ağrılı hastalığında hızlı ve tam bir düzelme sağlıyor. Yaşam kalitesini olumsuz yönde etkileyen bel fıtığı ağrılarına ameliyatsız ve kesisiz bir şekilde son vermek mümkün. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Profesör Doktor İlker Solmaz konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Özellikle cerrahi aşamaya gelmemiş, e, bel ağrısı olan, hatta bazılarında bel artı bacak ağrıları da olan hastalarda e, çok ileri düzeye ulaşmamış e, fıtıklar için genellikle tercih ettiğimiz bir yöntem. E, bazı durumlarda da hastanın ilerleyen yaşı, e, cerrahiye engel diğer hastalıklarının bulunması, bu hastalara bir ağrı tedavisi yöntemi olarak da yine bel içi enjeksiyonlar uyguluyoruz. Peki bel içi enjeksiyonlar dediğimiz zaman neler yapıyoruz biz? E, genelde omurgamızda e, ağrıya sebep olan, e, omurgaları birbirine bağlayan eklemlerimiz var. Faset eklemleri dediğimiz. Ve bu faset eklemleri uzun süreli travmalarla, e, ileri yaşta e, ağırlıkla, ağır kaldırmakla e, aşınıp yıpranıyor ve onun etrafındaki sinire e, etkisiyle ağrıyı olduğu gibi bizim e, hissetmemize sebep oluyor. Yani bozulmuş bir faset eklem e, temelde bir ağrı kaynağı. Biz birçok enjeksiyonu bu ağrıyı, buradaki ağrıyı taşıyan siniri bloke ederek e, bu faset eklemi üzerinde yapıyoruz. E, bunun birkaç yöntemi var. En sık kullanılan yöntemleri bir e, bizim enjektörle içine ilaçlar ver, vererek direkt bu siniri e, baskıladığımız ağrı kesme yöntemi. Bir de R F dediğimiz radyofrekans termoregülasyon e, sistemiyle e, aynı işlem, aynı mantığa dayanıyor aslında. Ameliyathane şartlarında röntgen kontrolüyle direkt bu e, ağrıyı ileten sinirin üzerini bloklayarak, yani hem ister bunu ısı etkisiyle ya da ilaç etkisiyle e, bu siniri etki ederek biz e, özellikle bel kalçaya vuran ağrıları e, bu yolla kontrol altına alabiliyoruz.
Profesör Doktor Solmaz enjeksiyonların daha çok bel fıtığı hastaları için uygun olduğunu söyledi.
Bu ağrı sadece fasetten olmayabilir. E, bir disk hernisi, yani bel fıtığı ileri düzeyde değildir ama belirli bir boyutta oradaki sinir köklerine baskı yaparak ağrı hissetmemize sebep oluyor olabilir. Bazen de bu R F sistemleri, I D T dediğimiz direkt disk içine e, girilerek yapılan e, yöntemlerle de, tabii yine bunlar e, ameliyathane şartlarında yapılan uygulamalar. Bu fıtık yakılır, e, küçültülür ve baskı etkisi azaltılır. E, bunlar dışında yapılan Değişik yöntemler de var ağrılar için. Kriyoterapi gibi, e, nöral terapiler gibi. Aslında bunların hepsinin mantığında da dediğim gibi özellikle yoğun kas spazmını gidermek için bel ağrısına sebep olan bu eklemleri ya da bir fıtığı küçülterek ağrıyı ortadan kaldırmak için uygulanır. Ee, zaman zaman bu hastalar uygun hastalarda hepimizin uyguladığı yöntemdir. Ama önemli olan burada e, bu bel ağrısı var, sana bunu yapayım değil. Gerçekten bu hastalığı, bu patolojiyi taşıyan hastaları doğru seçip doğru hastaya yaptığımız zaman gerçekten çok ciddi yüz güldürücü sonuçlar elde ediyoruz.